E, texture pack'ları nasıl değiştirilir arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar buraya pocket tol şöyle tol pocket tol böyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Pocket tol, ha, pocket tol, pocket tol. Tamamdır arkadaşlar, burada pocket tol çıkacak. Birazcık altta. Texture pack. Heh, bu arkadaşlar. Texture pack. Arkadaşlar yükleyeceksiniz arkadaşlar texture pack'ı. Burada texture pack var arkadaşlar. Burada texture pack'ları e, yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi ve çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Yükleniyor arkadaşlar. Yüklendi. Sonra açtınız arkadaşlar. İşte böyle bir ekran çıkacak. Sonra arkadaşlar şurada texture pack var. Texture pack'a veriyorsunuz, loading diyor. Sonra arkadaşlar açılıyor. Gördüğünüz gibi. Açılsın. Bekliyoruz arkadaşlar. Bayağı sürmez inşallah. Heh. Arkadaşlar burada e, texture pack da çıkıyor. İstediğiniz texture pack'ı yükleyebilirsiniz. Bu texture pack var. Multi texture pack. Güzel mi diye bakıyorsunuz arkadaşlar. Güzelse yükleyin. Güzel değilse yüklemeyin arkadaşlar. E burada texture pack. Ha, texture pack'a yeniyoruz. Niye dönüyoruz anlamadım. Ha, burada bir tane seçin arkadaşlar. Ben seçeceğim. Texture pack'a bakıyorum arkadaşlar. Texture pack. Güzel texture pack varsa yükleyeceğim. Yoksa yüklemeyeceğim. Ee, şu güzele benziyor. Persona texture pack, Zombie Craft texture pack. Şu an bana gereken texture pack Dream komple. Şu texture pack No Sword Patch. Onu yükleyeyim arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar biz şunu download diyerek kılıçtüne nokta com'dan yükleniyormuş arkadaşlar. Yükleyek bakalım. Geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu portal modu falan kapatıp. Heh. Açıyor arkadaşlar. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir başladı. Şimdi bu abi şimdi ben burayı texture pack indirmeye geldim ya. Nerede texture pack'ımış? Texture pack nerede? Allah Allah. Adres e-mail. Biz texture pack istiyoruz, biz texture pack. Hı. Biz texture pack istiyoruz ya, bu ne veriyor? Allah Allah. Train diyor demanda. Abi ben ben texture pack istiyorum.
Oğlum ben film mi izleyeceğim lan? Te- değişik değişik yönleri vardır, onları yükleyeyim. Flash P V P text pack. P V P text pack falan diyor da. Güzele benziyor. Modifier. İndir bakalım arkadaşlar, sadece bir kere. Download diyor arkadaşlar. Download diyerek indiriyoruz. İndirmemizi başlıyor diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıdan. Biz de texture pack'ımızı açacağız zaten. Zaten yukarıda indiriyor texture pack'ı. E, Paçka zip diyor ama. E, yüklendi arkadaşlar. Bastığımızda ona lütfen bekleyin. Buna bastığımızda bizi buraya getirecek. Bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkarttık. Arkadaşlar sonra Block Launcher'a geliyorsunuz arkadaşlar. Block Launcher'a gir. Block Launcher'a girdiğinizde zaten size Heh, girdiniz arkadaşlar. Şimdi size yukarıdaki olan cisime basın. Yukarıdaki olan cisime basın. Sonra orada Manega Bomb B diye bir şey var. Ona bastığınızda burada yoksa yoksa ama yoksa çıkın arkadaşlar. Sonra şu en alttakine basın arkadaşlar. Şurada size texture pack çıkacak. Texture pack'a bastığınızda açın diyeceksiniz. Arkadaşlar sonra select diyeceksiniz. Sonra Android Android download olarak arkadaşlar burada size bir tane zip verecek. Onu patch zip yaptık arkadaşlar. Bakak oldu mu bizim texture pack'ımız? Oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. P V P texture pack'ı. Şöyle yönetim texture pack'ı göstereyim. Texture izlemedim. Texture pack e, arkadaşlar texture pack şey texture pack arkadaşlar e, şey texture pack arkadaşlar bu. P V P texture pack'ı bildiğiniz kadar arkadaşlar. E, arkadaşlar bildiğiniz kadar P V P texture pack çok güzel. Şu chest'e bak ha. Chest'e bak. Ya chest'e. Ya ama chest değişik tamamen. Böyle ikisi ha. Tamamen değişik bu şimdi. Flint, Energy ile Flint. Aynı arkadaşlar. Iron Sword değişik arkadaşlar. P V P olduğu için. Arkadaşlar çıkaracağız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Link atmayı unutmayın. Değişik bak bu kadar arkadaşlar. Değişik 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 bak yükleyebilirsiniz. Link atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.